Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İsveç heyeti Türkiye'deyken İsveç Devlet Televizyonu terörist başı Salih Müslim'le. Değerli izleyenler, İsveç Devlet Televizyonu S V T, terör örgütü Y P G P K K'nın elebaşlarından Salih Müslim'le Suriye'nin kuzeyinde saklandığı A B D askeri üssünde röportaj yaptı. S V T'nin İsveç'in NATO üyeliği konusunda Türkiye'nin çekincelerini dile getirdiği bir dönemde Müslim'le yaptığı röportajda terör örgütü elebaşı İsveç'e güvendikleri yönünde açıklamalar yaptı. İsveç Devlet Televizyonu'nun haberinde Müslim'in Kuzey Avrupa ülkesinin NATO üyeliği için Y P G'yi asla bir terör örgütü olarak kabul etmeyeceğini, Türkiye'nin NATO üyeliği konusundaki taleplerine olumlu karşılık vermeyeceği iddiasına yer verildi. Salih Müslim'in, muhabirin Y P G'nin P K K'ya bağlı olup olmadığı yönündeki sorusuna yanıt vermek istemediği de görüldü. İsveç Devlet Televizyonu'nun bölgede çektiği görüntülerde terör örgütü P K K'nın elebaşı Abdullah Öcalan'ın birçok yerde asılı fotoğrafları da dikkat çekti.